İspanya'da yaşıyordunuz değil mi?
Evet.
İspanya'nın neresinden?
Çok bilir ya İspanya'yı.
Sokak sokak. Niye bilmeyeyim? Gitmesek de coğrafya okuduk herhalde.
Madrid'deydim.
Hı. Bak biliyorum işte. Real Madrid'denmiş.
Oğlum o futbol takımı ya.
Yalnız mı yaşıyordunuz orada?
Evet.
Gurbet ellerde bir başına zor olmadı mı kızım?
Zor tabii ama zamanla alışıyor insan.
Ya.
Ay ne canı yakın kız ya. Değil
Vallahi hoş kızmış. Hı hı.
Hoş geldin Sema.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Herkese merhaba.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Gel böyle. Gel.
Hoş bulduk.
Gelmeyeceksin sandım.
Gel, buyur otur.
Ben yeni yıla yalnız girmek istemedim.
İyi ki geldin. Benim için çok değerlisin.
Canım ya.
Çocuksuz yaşayabilirim ama sensiz yaşayamam Sema.
Ben de sensiz yaşayamam Ali.
Canım.
Hadi bakalım.
Hadi
aşağı içiyoruz.
Şerefe.
Afiyet olsun.
Mutlu yıllar.
Hadi tut ağzına şapkayı söyle.
En büyük.
Beşiktaş.
En büyük.
Beşiktaş.
En büyük.
Beşiktaş.
İyi akşamlar.
Herkese merhaba.
Anneanne ben geldim.
Hoş geldiniz.
Aa, hoş, hoş geldiniz.
Hoş geldin kızım.
Canım benim.
Hoş geldin kızım.
Hoş, hoş geldin sen de.
Hoş geldin.
Ne haber?
Hoş geldiniz.
Ömer iyi ki geldiniz. Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Tabii ki geleceğiz. Burası Elif'in ikinci evi.
Sizi burada görmeyi beklemiyordum. Eşinizle tanışmadık.
Ben Elif'in bakıcısıyım.
Kusura bakmayın. Filiz gelmeyecek mi?
Sanmıyorum. Bu yıl sakin bir yılbaşı geçirmek istiyormuş.
Keşke o da gelseydi.
Ya keşke.
Neyse ben biraz hava alayım. Sen de gelmek ister misin?
Tamam geleyim.
Cem Bey arabaya bindi.
Bu durumda önümüzdeki yılı göremeyecek. Tamam, sen ortalarda gözükme.
Peki Cem Bey.
Ömer gelince neden rahatsız oldun?
Önemli bir şey değil.
Yılmaz ne oluyor?
Frenler. Frenler tutmuyor Aslı.
Yeni yıla az kaldı arkadaşlar. Bakın nasıl girerseniz bütün seneniz öyle geçer.
Doğru vallahi. Hadi bakalım.
Hadi. Hadi şerefe.
Hadi.
Hadi, Hadi afiyet olsun.
Sağ olun. Şerefe.
Yaşasın Gazi.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Hadi iyi seneler.
Yeni yıla beraber giriyoruz. Umarım bundan sonra da birlikte oluruz.
Ben de sizinle olduğum için çok mutluyum.
Boş ver, ilaç içersin. Bu kadar içmeseydin. E ne var?
Hadi bakalım.
El frenini çek. El frenini çek.
İşe yaramıyor.
Dikkat et Yılmaz. Yılmaz dikkat et.
Hadi bakalım. on, dokuz, sekiz, yedi,
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.